Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim.
Nalan abla şunları ne böleceğim?
Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bacılarım.
İçeride mi bölelim yemeği?
Ne yapıyorsunuz?
Şöyle alayım mı?
Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl?
Ben alayım mı? Ne? Ben alayım mı?
Vallahi bacılarım siz sizler diyeceğiniz ki Özlem Hanım siz durmadan Nalan'ın orada ekmek mi yiyorsunuz diyeceksiniz.
Ben alırım. Dur çekeceğim bilmedin. He, hamla diyorlar beni bunlar, hamla diyor.
Dün Nalan'ın oradaydık. Bugün de Nalancığımın oraya diye Dudu hısım geldi. Dudu hısım gelince tabii ki ben de gelirim. Şerife geldi, Dudu hısım geldi, Leyluş var, biz varız. Şöyle sineye turşu ne koydular. Bakın Naloşumun turşusuna bacılarım. Tadı iyi mi? Dur bakayım Osman'ın turşusuna. Götür gayrı Şerife, ben seni çekmiyorum. Heh. Çekmiyorum, kaçma. Dur Naloş'un şöyle mutfak dolabını da göstereyim.
E, ya ye. Piştiyse iyi, pişmediyse Osman yapmış bunu. Ayşe etine pilavını ayarla. Ben de bardak getireyim.
Bunların kocaları kızıyor bacılarım da çıkmıyorlar.
Kızlar.
Ama Leyla sen ister istemez akşam göründün acıcık.
Baba şuraya iyi iyi bak.
Vallahi.
Adam gelecek.
Zamanı var.
Yemek yerkene. Zamanı varmış. Duydunuz mu bacılarım
Fazla yemek
Ben bu adamları öldürürüm.
Şerife'yi?
Ben bu bölümü babamda geçtim.
Ayşe de pirinç pilavı pişiriyor. Ama pişiriyor diyorum kız biliyor.
Birbirlerine Tamam.
Yeter Ayşe, az koy.
Ekstradan da Ekstradan da elli tane de maden
Yedikçe koyalım onu. Hadi.
Bakalım Naloş ne pişirmiş.
vardı. O madende de o madenden kızlar kaldı.
Allah Naloş. Gördün mü?
Gördüm Leyloş'um.
Bebek ya.
Bir erkek.
Yarın da Halime halama gidiyor kız.
Lan abla.
He.
Evet.
Şimdi onu da şu tamam mı?
Şöyle kaçma da.
Şunu da
Ay.
O o bir yere git.
sopalara şuraya serelim.
O adamı vur.
Ayşe şöyle yapıyorum. Al şimdi tekrar.
Ona tamam mı?
Evet.
Ondan sonra ekstradan falan şey gelir.
Nasıl oldu piş pilav?
Onları aldı mı para olur. Ömer var ya buraya gidiyor.
Dün ben hiçbir şey anlamadım.
Kıvam gibi görünüyor Naloş.
Dün sanki oldu.
Kalabalığıydı. Vallahi dün niye böyle olduk?
Zaten ben
yirmi kişi.
Ben bir şey anlamadım.
dedim sahi.
Şu ne ya kızlar?
O da pakla.
Yeşil fasulye.
Pakla mı?
Zaten sen dedin zaten iyi.
Kopakla.
Yeşil fasulye Özlem.
Olmazsa olmazımız.
Topakla neymiş?
Kopakla.
Ne?
Biz kopakla dedik Leyluş.
Anne.
Yırılma.
Anne şunu çekene.
Ha azıcık yırılayımsa anne ne var?
Yok. Heh, şöyle kavurma.
İyi.
Pirinç pilavı, kopakla, turşu.
Gel.
Yapıyor. Bebek.
Sarımsaklı yoğurt.
Samırsaklı yoğurt.
Hadi gidelim. Hadi.
Samırsaklı yoğurt. Ananı derede doğur.
Ben neye gelsem?
Şöyle otur.
Hani şu aşağı o kadar.
Yemek böyle hatta ne bir şey kızım.
Şöyle size göstereyim ben. Gelinleri koydukça bacılarım. Gelin buyurun ekmek yiyelim.
Bakayım sana bir ben.
Anne. Anne. Oy.
Anam bana ne kadar diyorlar şey. Durmadan Nalan'ın orada ekmek yiyorsun Özlem diye.
Olsun olsun. Aslı papan
Yeter mi Leyla?
iki bin beş yüz lira verir.
değil mi? Deve kesimde yatırdığımız yok mu?
Yeter.
beş yüz mü?
Çocuklara da büyük bir tabağa şey koyaydık biraz.
Biz oralarsak sen kızacak mısın?
Ben kızar mıyım abo?
Sen kızsan da biz bile varız.
Onu da koydum yeter mi? Yeter sanki.
O kadar para biz olabilse iyi.
Onu çoğaltırız.
Zaten o benim benimkinde gayrı vermiyor.
Sesini azıcık kısal Umut.
Niye? Benimkinde bin beş yüz veriyor. Diğer onun ne yapıyorsa? Onun
Çocuklar pek güzel
Bak şunu yaptık göreyim. Adam şöyle gitti mi sen şöyle git. Bak onu bir eklesene tam üstüne gidiyor.
Nalan'ın tabaklar bizim tabaktan. Bizimkiler makine soldurdu ya işte. Pempeler.
Bir
Çiçekleri mi?
Hmm.
Vahşi batı yaptım zaten.
Nasıl olmuş? Kapağını mı attın bu şey?
Iskaladık geberdi adam.
Ne?
Nalan'ı pişiririm ya.
Otur.
Onlar
Kopaklar niye koymadın Leyluş?
koyuyor koyuyor.
Elimize soyuyor.
Şuna koydukları herhalde. He, şuna koy dedim.
Bizim iyi canımız var.
Bu kötü diye.
Kendine yaşıyor, geliştirdik kendini oğlum.
Şöyle koyayım. Onları mı koyalım? Ha, sen koyalım. Sen sonra koyalım.
Kaç gel. Nasıl edeyim gel.
Birer tane koyalım. Sen dediğin olsun.
Yoğurdu kim oldu? Bir de sade koyayım mı?
Adamı şöyle ben orada olsa bana şöyle
Yoğurdu. Sarımsak olacak. Ha? Sofra mı Sade.
Gel.
Ah.
Kahvaltı gel.
Ne diyor?
Gerisi Ben minder getireydin yok.
Kafayı alıyor.
Hadi yoksa. Cevap da bilemedi yazık. Ağzıma tıkadım ne diyor?
Anne, anne, anne.
Hı hı.
Gelin kız soğukta durma anam.
Gel gel. Bu Ayşe kaynatan arıyor.
Başını
Anne.
Gel çekmeyeceğim gel.
Altına
Haydi Apollo haydi.
Gel Dudu gel kapattı gel.
Çekmeyeceğim gel. Kapatmadım da çekmem ben. Şu yandan ben öyle geçeyim gel otur.
Bizi vuran adamdan ötürü aldı.
Alper gel bir toplan oğlum.
Arkadaşlar gel.
Şimdi uyuyacak mı? Önlüklü adamı. Şerif abla uyuyacak mı?
Uyuyacak anne.
Abin arıyor.
Evde, evde o
Çevir gel. Hüseyin abin haydi.
Aman Ayşe kurban olayım.
Tamam haydi.
Keki çekirdeğe çerez alıyorum vallahi hiçbiriniz görmüyorsunuz.
Şimdi de güneye de ciddi yok, çerezi yok.
Şöyle ben
Naloşum kekler yapmış, nasıl kek yapmış. Tir tir titriyor.
Bellemişti. Bellemişti.
Bellemiş, öğrenmiş, iyi olmuş Nalan valla.
Nalan tenceresine bir şey diyen var mı ya?
Yo, Nalan'ı çok seviyorlar.
Seviyorlar. Yo tenceresini seviyorlar.
Tenceresini de seviyorlar, Naloş'u da. Naloş'un gülmesini hasta diyorlar.
Kendi de hasta olun diyor.
Biz de hastayız da geliyor. Hasta olmasa gelmez zaten.
Hasta olmasak yirmi dört saat burada oturur muyuz?
He.
Yani.
Yarın gelme yine ala.
Gel.
Ben halim alama gidiyor ha.
Yarın bize geleceğiniz ya.
Ha.
O, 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 diyemedim.
Oo,
Saat on ikiye bire kadar burada otursak da öyle gitsek olmaz mı?
Vallahi yakın olsa oturun da ben korkarım giderken.
E? Şey diyorum yani öğlene kadar burada oturalım.
Ha.
Öğlenden Halime halama gidelim.
Evler?
E?
Evet,
Evler?
Evlerde.
Ya bizim evler. Bunlar burada durur. Ben de ev korurum he.
Biz şu anda oturursan görün.
En iyisi gidelim he.
O zaman fark olmaz da.
E?
Vaktimiz geldi herkes evine gitsin.
Herkes gitsin diye.
Bir güne de şu büyük akşamı da. Ya. Bizim Ayşe de gelince.
Ben sabah erkenden hastaneye gideceğim yarın.
Halam da çarşamba gidiyor.
Ne hastanesine var?
Sonuçlar vermiyorlarmış kaynatana.
Ha.
Ben öğlene geri gelirim.
Gel, gelmezsen hiç önemi yok.
Oradan inimir gelmiyor oraya.
Ayşe gelsin.
Yok. E?
Oradan geçiyor.
Tamam işte Halim halam orada diyor oraya inerim ben.
Ha.
Etme.
Öğlene şey dersen sen bunu götür.
Tuz etmeyeyim mi?
Tamam.
Tamam mı? Aşağı in, Ayşe'yi götür, ben oraya inerim.
Vakitlice gelin ya, geç kalmayın.
Hı?
Vakitlice gelin diyorum, geç kalmayın. Emmiğin evi.
Olmaz mı Ayşecik?
Git git gel.
Yok da evin evi.
Ben yarın anneme gitsin.
E?
Anneme gideceğim ben yarın. Oraya gitmeyeceğim.
Sen öyle mi? İyi. O zaman ben orada ineyim.
Gelken çok aslında.
Ama sen beni gidersen götüreceğim.
Bir güne gider şey.
Ben oraya inemem.
Bir güne git.
Bir güne de şeye gidiyor ha.
Bir güne git. Bu da mı? Bunlar da mı gider?
Ee?
Ya bunu yıkar giderim. Ayşe'yi annesine korum.
Ha.
He, bir güne git, yarın gel ya. Oraya gidemem, uzak.
Herkese iyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Bacılarım, kardeşlerim. Biz Nalan'ın oradan geldik. Ee, Hüseyin Usta da zaten evdeymiş bizim geldiğimizde. Ben de oturdum az yere görüyorum bacılarım. Ne gördünüz, ne ettiniz, ne yaptınız, bu nerelere gittiniz, ne işler yaptınız bacılarım. Sağlığınız nasıl, sıhhatiniz nasıl? Vallahi ben de yilek başladıydım evvelsi gün. Onun yakasını değil kesiyorum. Kollarını ayıracağım bacılarım, kardeşlerim. Bu pazara ne gidemedik vallahi. Gittik de ne türlü gittik bacılarım. Sabahla Hüseyin Usta Aksaray'a giderken pantolonun cebinde diye motorumuzun kilidini unutur. Götürür gider, bir de yedek vardı, onu da hiç bulamadık. Ayşe'nin de bu aşısı vardı. Ona da aşı vurduracaktık. Sizler de diyeceğiniz o zaman yürüyerek gitti. Yürüyerek giderek de Ayşe de iğne vurunacaktı. Aradık, yandık, döndük, bulamadık. Bir saat gelin kaynana kilit aradık. Motorun yedek kilidini. Yok oğlu yok. Hüseyin'e de telefon açtım. O da varmışmış diye. Gitmediysen kilidi ver diyeceğim. Ben dedi geldim de sanayideyim dedi. Hayır Ayşe'nin yengesine de telefon açtık Şirve'ye. Şirve bizi götürdü.
Fatih abiden bir ayakkabılık aldım. Bir çamaşır sermeye de sepet aldım. Zepse mepse de almadım. Ayşe var dedi. Geri geldik. Ben buradan bir ahıra girdim. Hayvanların suyunu verdim. Bir zobanın kovasını değiştim bacılarım. Tarladan çıktım gittim Nalan'ın oraya. Ben gid, e, e, o yana yaklaşırken de Şerife girdim motorla diye geldiler o yandan durdu ısımına. Nalan'ın oradaydık. Oradan da geldik. Giderken de ben zaten dolapta diye balık vardı. Balığı çıkardım. Ayşe de balık sürdü fırına. Dünden kalmada pilavımız var. Siz ne pişirdiniz bacılarım akşama? Pempiş pempiş başladım bağlım yiliye. Ne oluyor musun? <laughs> Esra titretme. Ne oluyorsun sen? Sen de uykuya alıştın üç gündür. İkide üçte geliyorsun. Akşama kadar uyku sallıyorsun.
Böyle iyi ya.
Böyle iyi mi? İyi maşallah. Sizler eşlerine yapıyor musunuz bacılarım? Şişimi de değiştirdim. Şunun arası hiç yokmuş kaplının. Bu elim ağrı diyor da değiştirdim bacılarım. Buradan da beni izleyen, tanıyan, abone olan herkese çok çok selamlar gönderiyorum bacılarım, kardeşlerim. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Ankara'da da benim bir Gülden kızım var. Buradan da Ankara'da olan Gülden kızıma çok çok selamlar gönderiyorum. Gülden kızım nasılsın, iyi misin? Ne oluyorsun annem bu? Buradan beni iz, şey, izleyen herkese bol bol selamlar gönderiyorum bacılarım. Ankara'da olsun, yurt içinde olsun, yurt dışında olsun, şehirlerde olsun, köylerde olsun. Nereden beni izleyen varsa, abone olan varsa, destek olan varsa Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun bacılarım. Ayakta mı uyuyorsun sen? Ayakta mı uyuyorsun?
Hı.
İnsan yata yata ya duyarmış.
Hı.
Ya da ölürmüş diye bir teselli var. Sen üç gündür uykuya düştün bir de. İkide üçte geliyorsun, akşam altıya yediye kadar uyku sallıyorsun. Sabaha kadar da uyuyorsun. Akşama kadar da uyuyorsun. İyi mi? İyi mi böyle?
Bir sürü uyku alıyor ya anne.
Ne bileyim.
He. Bugün soğuk acı. Vallahi Nalan o yandan geldik. Akşamın soğuğu çokmuş.
Hadi kapat şunu ya.
Tamam. Niye? Sen ne yapsan benim videomu lan?
Şöyle tavana değil tutuyor sana.
Ha. O zaman biraz sonra görüşmek üzere değerli izleyicilerimiz. Şimdilik hoşça kalın. Soğukta niye doğruyorsun? Eve getirdin, evde doğruyaydın.
Gel şuraya karşıma gel. Kalk otur.
O zaman çekemem ki, şurada tutayım ben. Soğukta niye doğruyorsun da burada kızım sen?
Soğuk değil ki anne.
Soğuk tabi.
Vallahi değil, camı kapatmışsın ya.
Ben niye üşüyorum? Ben camı kapattım da.
Ne bileyim.
Ayşe de burada değil salata yapıyormuş bacıları. Zaten dünkü pilavımız vardı. Fırına da balık sürdü. Bir de salata yapacak. Buyurun gelin yiyelim. Sizler akşam yemeklerinizi ne yediniz mi? Akşam yemeği yiyenlere afiyet bal şeker olsun bacılarım, kardeşlerim. Babam dedi ki ben de acıktımdır.
Ay.
Yememiş Aksaray'da. Aksaray'dan gelince bazlama kızdırdım onu yedim diye.
Hele mutfakta şey, dolaptan yağ çıkmış. Yağı ben tarhaya koyuyorum ama.
E, ya çaldım diyor, bazlama kızdırdım da diyor, acıktım diyor. Hoca Aksaray'dan ac mı geldin diyorum da ac geldim diyor.
Para çok gidince. <laughs> Yemedi o.
Hı. Since yüz süpürüyorum hala. Taksiye para çok istediler herhal.
Hmm. Morali bozuktu.
Hı. Esbab mı var makinede?
Ben attım he.
Öbürlerini çıkardın mı?
Çıkardım yeni sepete koydum.
Göstereceğim onu.
Yarın göster.
Videomuz yok ki üstüne de ulu almış aldığım ipine.
Ayakkabı göster, göster. Kaç.
Bir şey etmiyorum. Allah şükür, çok şükür ya Rabbim sen büyüksün. Hangi balığımış Ayşe? Benim çıkardığım buz balığı mı?
Aha.
Şurada da balığımız pişiyor. Şöyle göstereyim bacılarım. Allah.
Yağlı kağıda koydum.
Balığı mı? Hiç yağ dökmeyedim.
Şey.
Onun kendi yağ çıkar.
Azıcık üstünden gezdirdim. Çok dökmedim de.
Gözüm.
Zaten yağdanlığımızdan az akıyor.
Saat kaç anne?
Saat kaç? Altı buçuk mu? Yediye mi geliyor bilmiyorum ki. Saati de hiç bakmadım. Anam bir de işleme geldi bir. Yanını nem kestirme.
Şu kolumun şurası hiç kalkmıyor.
Aşı vurundun.
Nasıl alır? Geçen gün de şiştiydi kolum. İnşallah şişmez bu sefer.
İnşallah şişmez. Bir gün banyo yapma be. Tutar, yara eder.
Yapmayacağım zaten.
Koca pazarı gezdim bunu sen. Hiçbir şey almadım. Zepse varmış, meyve varmış. Üzüm aldım, kuru üzüm.
Ne yapacağım?
Ha, bu üzüm de bağlı yavrum.
Ne yapacağım kuru üzümü kız?
Yiyeceğim.
Bakayım.
Bahara yiyeceğiz. Parası da yiyeceğiz.
Neyim?
Bu ne?
Acıcık.
Tamam kalk bu senin değiş gel dönelim hadi. Kalk annem. Kalk. Kalk kazanı değiş de gel kalk. Kalk değiş de gel. Bak yarın ne kadar yersen hastalan. Gardırobundan bir kazak al giy gel. Bak hele sen büyük büyük. Poşette gösteriyor işte. İyiymiş. altmış milyona gönül canım istedi. Bir de şey aldım Fatih abine. Ayakkabılığımız kırıldıydı. Ayakkabılık. Bunu sen yapacağım ben yapamam hiç.
Yaparız o kolay ya.
İşte kapının önüne bir koyalım. Bir de ip aldım. üç yedi zaten kırk lira borcum vardı. Mustafa'ya onu verdim. Bir de ip aldım bacılarım. İşte duramıyorum ipleri gördüm mü diye güzelliğini görünce. Şöyle vizon. Nako vizon. İplerime bakın bacılarım. Şey öreceğim. Çocuk yelekleri öreceğim. Şöyle. Kol kısa ne örüyorsun kızım? Dışarı donuyorsan kolu kısa giyiyorsun. Şu renk pek hoşuma gitti. Açık pembe.
Anne şu sen nasıl güzel he?
Hmm, işte güzel.
Aferin.
Üç kilo bundan aldım. Sade örürsem içine ip ne katmadan beyaz ne. Bir de şöyle sarısından aldım bacılarım. Şöyle göstereyim onu da size. O da sarı. Nako Vizon. Üç tane de bundan aldım. İki tane alıyorum çıkıyor çıkmıyor. Arasına girsen girer miyim? Sade mi örerim bilmiyorum gayrı.
İnternetten bir model indireyim bacılarım. Ondan sonra şey diyeyim.
Baş örmeye
Hı hı, şu çantamın içinde de var. Ta o çantamın içinde yelekleri ben bu lojmana geleli hiç yelek örmedim bacılarım. Esra getirir, çantamın içinde de yelek var. Kirada oturup ana lojmanda nasıl örerdim, nasıl örerdim. Üç güne, dört güne bir yelek örerdim bebek yeleği. Ama hinci hiç ne elim kalkıyor, ne kolum kalkıyor.
Şu benim olsun mu?
Olsun ne canım istiyor. Şunlar ne hep orada diye ördüydüm. Şöyle göstereyim size bir bacılarım, bakın. Özlem bacı kızın ördüğü yeleğe bir bakın. Bunlar hep lojmanda diye ördüydüm. Şöyle pembe. Görüyor musun yakından?
Hmm.
Hı. Pembiş pembiş. Zaten akıllı ip modelinde kendi koyuyordu bacılarım. Şöyle bir göstereyim. Burada hiç örmedim ama daha dün de evvel gün başladım diyorum ya. Böyle güzelce. Küçük kızımıza inşallah nasip ederse kurban olduğum Allah sağlıklı bir şekilde duvar kucağımıza almayı nasip etsin inşallah.
Daha düşürdü.
Çocuğu olmayanlara da çocuk versin kurban olduğum Allah. Ev olmayanlara ev versin.
Anne.
Çocuk versin, ikişer versin, üçer versin, başından aktarsın çoluğu, çocuğu. Borçlarımıza ödeme kolaylığı nasip etsin inşallah.
Anne.
Şu soğuklarda dışarıda kalan çoluk çocuk var, aç susuz olan var. Odun versin kurban olduğum Allah, kömür versin, yiyecek versin, içecek versin. Sağlık versin önce, her şeyden önce sağlık. Sıhhat versin, derdini veren Allah'ım dermanını da versin. Hastalarımıza da şifalar versin inşallah. Herkesin aklında, fikrinde, gönlünde, arzusunda ne diliyorsa, ne istiyorsa şu üç ayların yüzü suyu hürmetine Allah'ım inşallah verir.
Anne.
Herkese versin inşallah, içinde benim çocuklarıma da versin.
Anne. Hani şöyle şöyle yapıyordun ya.
Hayır, Esra her işi bitirdiğince yilek başlayacak.
Anne bir tane öyle yapar mı?
Ne yapayım?
Hani şöyle şöyle yapıyordun ya.
Sen bunlar ne bırak da senin okşuyuna bak. Okumana bak.
Benim okumam mı?
Bunlar seni kurtarmaz. Oku. Şimdi de şey örecek, durun bakalım cilek.
Anne öyle öyle yapar ya. Usul usul yap da ben de yapayım.
Şöyle. Sen başlayamazsın sen bu. Sen ne? Otur yanına. Şimdi her işi bitirdi Esra, cilek örecek.
Elini nasıl alıyor?
Baban kafasına takka ördü ki <laughs> pomponu takka.
<laughs>
Şöyle ben solak olduğumdan ben solak örerim bacılarım.
Nasıl yapıyorsun anne?
Sağ ören kişinin modelini ben ördüğünü hiç öremem. Çıkaramam. Ben sağ şey solak olduğumdan solak örerim.
Şundan öyle anne.
Şöyle Esra şey başlayayım dur. Esra her işi hak etti. Sıra şeye geldi. Ciliye geldi. Hı? Şöyle bir iki ilmek öğreneceğim desem ama öğrenme böyle şeylere heveslenmesen oku.
Ben zincir çekmeyi bilmem ki.
Oku da doktor ol, hemşire ol, öğretmen ol. Kendini kurtar. Al başladım ör. Al.
Bir kız.
Akıllıca otur yanıma. Ha?
Yapayım.
Abo, bir yandan üzüm yiyor, bir yandan el işi yapıyor. Şunları şöyle koyayım bacılarım. Elimde yani bir öreyim. Ondan sonra da bunlara başlarız. Daha bazamın altı dolu. Böyle işte güzel oldu muydu dayanamıyorum. Görünce biz özellikle kadınlar ip, kap, kaşık, boncuk, cıncık işlerinden uğraşırız bizler.
Ay yapıyorum.
Ne örüyor mesela? Öyle değil ki normal öreceğim onu, ben başladım öyle. Öbür şeyini de alacağım elini.
Aldım.
Ha öreceğim gayrı. He öreceğim gayrı. Ay gülüyor da bir de. Öremiyor ona gülüyor bir de. Neyse bacılarım, kardeşlerim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın, kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olun, bol bol destek olun. Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Anne.
Tamam bir dur. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yollayayım. Haydın Allah'a ısmarladık. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.